Herkese merhaba. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma. Bugün sadece mali müşavirleri değil, milyonlarca insanı ilgilendiren bir resmi gazeteyle karşı karşıyayız. Çünkü bugün resmi gazetede ekonomik hayatı derinden etkileyecek bir tebliğ yayınlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı yedi bin liranın üzerindeki tahsilat ve ödemelerin banka veya aracı finansal kurumlar aracılığıyla gerçekleştirilmesini zorunlu kılan yeni bir tebliği resmi gazetede yayımladı. Bu düzenlemenin aslı, yani önceki versiyonu çok eski yıllara dayanıyor. Vergi mükellefleri arasında kayıp kaçak mekanizmasını önlemek için düzenlenmişti. Yani belli bir tutarın üzerindeki alım-satım işlemleri için fatura, makbuz, dekont gibi tevsik edici belgelerle kayıt dışılığı önlemek amaçlanmıştı. Fakat şimdi, yani bugün itibariyle kanun kapsamına son tüketici de eklenmiş durumda. Tabiri caizse bütün seksen beş milyonluk nüfusu kapsayan bir yasal düzenleme bu. Eskiden sadece ticaret erbabı, esnaf, şirketler bu düzenleme kapsamındayken artık herkes, bütün vatandaşlar, yani teknik tabirle vergi mükellefi olmayanlar da düzenlemenin kapsamına alınmış durumda. Bu gerçekten ekonomik hayatı derinden etkileyebilecek ciddi bir düzenleme. Şahsi kanaatim soru işaretleri, eksik tarafları çok olan bir düzenleme bu. Ama kanun karşısında da yapacak bir şey yok ve bugün itibariyle bu kanun yürürlüğe girmiş durumda. Yasal olarak nasıl çıkarımlar yapıyoruz? Şunları söyleyelim. Kanun diyor ki sen çarşıda pazarda bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira ve en nihayetinde yedi bin liraya kadar alışverişlerini nakit, yani elden kağıt paralarla yapabilirsin diyor. yedi bin son sınır diyor. yedi bin liranın üzerinde bir mal veya hizmet almak istiyorsanız bu satın alma işlemini nakit yapmak, yani bedelini elden vermek yasak kardeşim demeye getiriyor. Şimdi örnekler vererek konuyu biraz daha anlaşılır yapmaya çalışalım. Ayşe teyze bugünden itibaren kuyumcuya gittiğinde yedi bin lira üzerinde altın almak istediğinde bu ödemeyi artık elden yapamayacak. Daha doğrusu yapması yasaklandı. Örneğin bir bilezik almak istiyor on bin lira değerinde. Bunu parça parça ödeme yaparak gerçekleştirmek de mümkün değil. Çünkü kuyumcu satış faturasında bileziği tek parça olarak göstermek zorunda. Peki Ayşe teyzenin hiçbir kredi kartı veya banka hesap kartı da yok diyelim. Ne yapması gerekecek? Tebliğde örneklerle ima edilen uygulama Ayşe teyzenin, yani kredi kartı ya da banka hesabı olmayan bir Ayşe teyzenin bir finansal kuruma gidip parayı ödemesi isteniyor. Finansal kurumdan kastedilen de banka şubesi oluyor arkadaşlar. Ya da kartsız işlemler menüsünden A T M'ler aracılığıyla bu ödemeyi kuyumcunun e, kurumsal yani şirket hesabına kayıtlı banka hesaplarına yapması isteniyor. Yani sizce hayatında kart kullanmamış e, Ayşe teyzeler bu işlerle uğraşır mı? Gerçekten bilemiyorum.